Kimse benzemez dünyada teksin.
İçin senin gülüşün yeter, bakışın yeter, beni öldür.
Rüyalar gör, hayaller gel. Dert.
Dost yaralanmış yine gönlüm.
Evet, Elmira abimizin lila rengini giydik. Çok tatlı bir tonu var. Çok genç bir ton. Böyle nişanda, sözde çok güzel olacak. Yine bir kanka düğününde. <laughs> Şimdi kıvırabilirsin. Laciverti. Çok güzel bir işlemesi var. Bayılıyorum. Böyle pembe ile kurusu renginin karışımı. Çok güzel gerçekten. Dönebilir misin? Evet, arka kısmı da çok güzel. Evet. Hafsa abinin siyahını giydik. Çok güzel. Çok asil bir model. Dönebilir misin? Bir daha dönebilir misin? Evet. Dönebilirsin. Oo. Dönebilirsin.
Şıkır şıkır. Aslında bu abiye bizim fuar abiyelerimizden. Ama böyle drapeleri mrapeleri falan derken üretim bayağı cana bir zor gibiydi. O yüzden biraz sona bıraktık. Ama tam sezon açılışında şu an stokta efsane güzel oldu. Melike çok yakıştı sana. Dönebilir misin tekrar? Evet, arkası. Tekrar dönebilirsin. Evet, ışıl ışıl bir abiye, İstanbul abiyelerimiz. Arkası da bağcıklı. Şöyle altında patları var. Çok güzel duruyor gerçekten. Teşekkür ederim. Oo, ışıl ışıl. Gerçekten çok güzel. Dönebilirsin. Evet. Bu arada arkası.